Merhaba, bugün Küçük Deniz Kabukları 4. kısmı çekeceğim. Sizin için araştırma yapmıştım. Daha doğrusu kendim için de yani. Sonuçta araştırıyorum. Onları göstermeyeceğim şimdi isimleri hakkında. Sadece görsel bir video olacak bu. Biraz bakacağım neler var. Şimdi ilk önce şuraya bakalım. Burada daha çok mureksler var herhalde. Çok güzel küçük bir murex. Başka. Bu da çok küçük. Bunların isimlerini, spesifik adlarını hep bulup daha sonraki videolarda yavaş yavaş size göstereceğim, açıklayacağım. Familya adlarını bilsem de spesifik adların hepsini ezbere bilmiyorum. Ki spesifik adları ezbere bilmek zaten hani birazcık zor. Çünkü hani hepsinin bir spesifik adı var. Mesela şunu koymuştuk diğer videoda. Şurada. Bu spesifik ad. Bununki farklı. Farklı rengininki farklı. Şuradan devam edelim. Karışmasın. Evet. Burada da küçük murekslerimiz var. Küçük oldukları için seviyorum. O yüzden böyle sakladım. Bakalım. Volutlar. Küçük volutlar. Şunlar tabi. Bunlar değil. Şöyle koyalım. Bu Florida herhalde. Florida konç herhalde. Bunları da diğer videomda söylemiştim. Bunlar böyle durum daha iyi olduğu için herhalde buraya koymuşum. Bunlar yaygın kabuk yine. Öyle tek tek paketlemişim bunları. Burada da bir taşımız var. Bakıyoruz. Burada Cassidae familyasından bir kabuğumuz varmış. Cassidae familyasından farklı kabuklar da var. Bu mesela. Aynı tür ikisi. İzleri aynı.
Bunların hepsini gösterebilecek miyim bilmiyorum. Çok uzun bir video olur büyük ihtimalle gösterirsem. Ama görmenizi istiyorum. Şöyle koyalım, düzenleyeceğim ben sonra videodan sonra. Evet, buranın bir yaklaşık 10 dakika olduktan sonra videoyu kapatırım. Yine gösterdim. Bunlar da güzel. Güzel renk tonları. Peçeteleri şey olmasın diye, çizilmesin diye koyuyorum. Çarpıp çizilebilir çünkü. Bu şey Cassidae familyasından yine ama temizlenmemiş. Asite konulmamış. O yüzden bunu sakladım. Bunlar herhalde Mitridae familyasından olabilir diye düşünüyorum. Ya bunları böyle şey bulunmuyor. Çoğunlukla hani ya kilolukların içinde oluyor ya da tek tek satılıyor. Ama ben bunu kiloluğun içinde bulmamıştım. Yani buradakilerin çok az kısmı kiloluklardan çıktı. Bunu da Instagram'da paylaşmıştım adını. Yine Mitridae'den. Mitridae olmayabilir bunlar. Bakmak lazım. Şu Mitridae gibi gözüküyor. Ağız kısımlarından anlıyorum. Şöyle bu kabuğumuzu da koyalım. Bu neredeydi? Şurada. Evet. Bunlar top shell. Şöyle çıkartalım. Burada güzel top shell'ler var. Evet. Buradalar. Kıpkırmızı çok güzeller. Bunları da gösterip bitireceğim bu videoyu. Çok sıkılmayın.
Bu da küçük bir ahtapot deliği diye düşünüyorum şu. Evet. Bugünlük de bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın.